Özel bir plan. Selma'yla.
Evleniyorlar mı yoksa? Neymiş bu özel plan ya?
Sır.
Ne sırrı? Yarın benim kocam olacaksın.
Ne?
E, işe yarar diye söyledim ya.
Tamam, bir daha söyle bakayım.
İşte yarın.
Ee, devam et.
E, olacaksın.
Ne olacağım?
Hocam.
Neyin?
Kocam.
Bir daha söyle bakayım.
Kocam ya söyle hadi ne?
Daha yüksek, daha yüksek şöyle. Şöyle güzel gür söyle.
Aa, tamam uğraşma, söyle ne sırrı?
He. <laughs> Selma'ya birlikte çalışalım demiş.
Selma ne demiş?
Bilmiyorum, daha cevap vermemiş. Bir daha söyle bakayım.
Gülme. Gülme gülme.